Şey malum iki bin onda yapılmış. Peki burayı bir okuyayım isterseniz, şu, şu parça kısadır. İlmi kelamın galiba. Hak her şahit, hak her şahit ve zahir olan şeyden şahit ve zahirdir. Ve her meşhut olan şeyden meşhuttur. Hak. Hak Cenab-ı Hak her şahit ve zahir olan şeyden şahit ve zahirdir kendisi. Ve her meşhut olan şeyden meşhuttur. Şu halde devam edeyim. Esas buralar değil de bunu bir okuyayım dedim. Şu halde alem hakkın sureti ve zahiridir.
Hak ismi mi ki?
Hak.
Hak.
Cenab-ı Hak'taki hak. Ee, ve hak dahi alemin ruhu ve batınıdır. Ve bu alemin müdebbiridir. Ve alem heyeti mecmuası ile insanı kibir olur. Bu mezahiri muta, e, mutaayyine hakkın miratıdır. Bu mezahiri mutaayyine hakkın miratıdır. Mir'at. Mir'at e, aynadan farklıdır. Çekirdek, toprak, yani mir, e, toprak çekirdeğ mirattır. Yani onu inşa eder. Ayna ise aynadır. Bizi gösterir. Mir'at ise inşa eder, ortaya çıkarır içi. Bu mezahir mutaayyine hakkın miratıdır. Hak onlarda esmasıyla meşhuttur. Bu mevcudat nedir? De, hakkın tecellisi ya, hak. Binaenaleyh bu tezat görüp ve hayrette kal ve bu şuunat zatı, zatı hakkın muktezası olduğunu bilip derya-i marifete dal. Malum şeyden cemdir. Yani alem-i şehadetteki varlık birinci derste şey yapmıştı.
Hı hı. Murat abi.
Murat şey varlık. Ha, bu malum ise onların cemidir. Varlığın cemidir. Bir yerdeki. Ve söylüyor, devam ediyor. Dikkat ederseniz Risale-i Nur değil bu.
Evet. Bir alıntı herhalde değil mi abi?
Ee, alıntı alıntı şey, ulemadan.
Cümleler sahip.
He, e, şeyin ilk mertebesi malumun ikinci mertebesinden başlar. Ve şeyin ikinci mertebesi olan alemi kesif ve şehadettir. Yani ulema o Nur-u Muhammediye malum demiş.
Hı.
Dolayısıyla şey arş-ı azamdan başlamış. Yani varlığa çıkış.
Hı hı.
Yani varlık bir öncesi diyor.
Hı.
Demiş ulema. Malumun mertebeleri şunlardır demişler. Malum ya, ilim maluma tabi.
Evet.
Yani ezberde konuş, konuşmak değil de böyle malum hakkında bilgimiz olsun.
Bir, malumun mertebeleri. Taayyun-u evvel. Ne demek bu? Yani vahdet mertebesinde Hakk'ın bir cümle şuunat-ı zatiyesinin tafsilat-ı mustehlektir. Hiçbir, hiçbir isi diğerinden, hiçbirisi diğerinden mümtaz değildir. Ve hak bu mertebe kendi zatında bilkuvve mündemiç olan nispet ve şuunatını icmalen bilir ve bu ilim Hakk'ın kendi zatına olan ilmidir. Ve kadimdir bu. Bu. Ve ilim ve alim ve maluma tabi değildir Allah'ın şeyi. Ve bir cümle nisep ve şuunat-ı zati burada yek diğerine aynı olduğundan bunlara eşe, eşeğe tabi olunmaz. Şunu anlatayım, ben anlatayım. Şimdi Allah'ın subutu sıfatında bulunan ilim Allah ona ma- mahkum değildir. İlmine. İlmin, ilim Allah'ın sıfatıdır. Aynı ama gayrimunfek. Ayrılamaz. Güneşteki ziya, güneşten ayrı düşünülemediği gibi Allah'ın ilmi Allah'ın dışında düşünülemez. Gün, yani ışıksız, ziyasız güneş diyor usta. Misal bunu şualarda veriyor altı yüz elli dörtte. Ama ilim kafayı o kadar taktık ki e, asıl kabul ettik. Oysa Allah'ın ilmi sıfatıdır.
Sıfatıdır zaten. Kendi zatı.
Zatı değildir. Peki e, ilimdekiler de zatta vardır. Mesela lise diplomasında ortaokul diploması da var. Değil mi? Mesela ilim neredeydi sistem olarak şecere hilkatte?
Sıfat.
Sıfatta. Bir üstü nedir?
Şunat.
Şuunata gitmeden bir de şey var. Zatı sıfat var.
Zat.
Bir üstü şuunatta var. Ha diyor ki burada ilim sıfattakiler diyor. İlmi sıfattakiler ilmidir. Sıfatı sıfattaki ilimdir. Ama mahiyeti zatiyedeki şey zatı sıfattaki ve şuunat zatiyedekiler diyor ilim değil. Nedir onlar diyor? Malumdur diyor.
Allah'ın malumu.
Allah'ın ama.
Zatının malumu.
O zaman malumu iki, malumu ikiye ayırmak lazım.
Ma malum. Tabi o aşağıdaki bizim malum falan başka. Ona girmiyoruz. Yani bir e, esastan gidelim diyor. Bak diyor ki Allahça malum şey ille sıfatında hepsi yansıyacak değil.
Yani ilim mertebesine inmemiş malumdan bahsediyorsunuz siz şu anda, değil mi?
Evet. Hepsi evet. İn, inmemiş. Mesela eli, bak şunat zatı şey sıfatı subutiyeti ilim yok mu?
Tamam.
Çıkmıyor üstte. Sıfatı zatiye var. Ne var orada? Kıdem, beka, muhalefetun havadis, Bek, ev, vahdaniyet. Tamam mı? Onlar zatı sıfat mı? Zatı sıfat. Bundan üstün mü? Üstün. Bundan da üstündür. Şuunat-ı zatiye. Oradakilere ilim denmiyor. İlim burada. Tamam mı? Mahiyet-i zatiye zaten konuşmuyoruz. Mesela diyelim ki e, şuunat-ı zatiyeden ipuçlarından bir tanesi bizde şefkat, şefkat var. Allah'ta şefkat mukaddesi var. Tamam mı?
Evet.
İlim midir? Bunu ilimle anlatabilir misin? İlimle anlatmak demek çerçevesini çizmektir.
Tabirinden aciz.
Tabirinde aciz olduğumuz şefkat-ı mukaddesesi var. E, tabir ne demek? İlimdir. Tabirinden aciz olduğumuzda ilimle ihata edilmeyen şey. Mesela çocuk buradaydı, sevdik hep beraber.
Hı.
Çocuğunu seviyorsun, şefkat var. Bunun ilmi midir? Değil. Yani ilmi değil mi? Kalıba girmez. Kader nedir? İlim nevindendir. Diyor ki, ilim nevindendir. Ee, ilim de maluma tabi. Daha yukarıya çıkıyor. Malum nedir? İnsandaki hali ve vicdani. Bunlar da ilmi çerçeveye girmiyor. Şimdi bu Allah'ın söylüyor. Oraya inmeyelim tekrar. Demek ki Allah'ın subutu ilimdeki ilim ondan aşağısına nazırdır. O zaten zatı sıfattan kaynaklanıyor. O da şuunattan kaynaklanıyor. O da mahiyeti zatiyeden kaynaklanıyor. Yazımama gerek var mı?
Yok. Yok abi.
Yok. Dedi. Ve doğru. İniyorum. Şey, aşağı iniyorum.
Peki o yani şuunat veya zat tarafındaki kısmı, ilmin üstündeki kısmı malum diye ifade edebiliyoruz o zaman.
Malum ama şöyle diyor. Malum bırakmıyor.
Bırakma.
Malumu zati.
Ha. Yani o zaman şu aşamada
Yani Allah canibinden malum olan bir şey.
değil, tabii Allah'ın malumu.
Allah'ta.
Allah'ta olan bir malumiyet yani.
Evet. Malumu, malumu zatiye.
He.
İlmine, ilmi onda tabi olan malumu.
He. O zaman subutu sıfattaki ilim var ya, oraya tabi.
Evet. O zaman e,
İlim maluma tabi.
Abi şu, şu nedir
Ha, o
ilim malum
peki?
zaman diyebileceğiz.
değil de aslında malum önce ilme tabi olmuyor mu? Hayır, şu
Nereden başlar?
Abi şu ne peki?
zati malumdan bahsediyorum.
Çünkü diyor malumun zatı ve vücut haricisi iradeye bakar ve kudrete isnat eder.
Tamam. İlim maluma tabi.
O aşağıdaki. Buna gelecek.
Hasan abi yazalım ya. O zata, sıfata yazalım. O üstünde konuşalım. Altı üstü şimdi karışacak.
He.
Malum zat yukarıda.
Aha, yani o şecerikatı.
Malumu yani ilim dediğimiz şey malumu zatiye mi tabi oluyor?
Malumdan mı bahsetmiyor ya?
Tabii önce
Aha, aha, aha.
Ben onu ifade ettim Hasan abi.
Tamam.
ilim maluma tabi oluyor.
Doğru, aynen.
Ama sıfat ne diyor?
Evet evet.
Aynen öyle.
Sıfatta bu daha üstü diyor malum.
Ya aynen doğru doğru.
Öyle gibi gözüküyor.
Yani dolayısıyla naksiyet olmuyor. Yani biz e, il, ilim he, ters düşünüyorduk.
Oğlum peygamber malum.
Yani ilmin maluma tabi olmasını şey malum ilme tabi olması.
Ka hazmedemiyorduk.
Evet.
Bize bakan cihetten
Şimdi böyle mahiyet noktası, malumu zatinin ilme tabi olmasına sıkıntı yok zaten.
Çekildi.
E yok ki.
He. Şimdi on numara oldu yani.
Yani tabii ki oraya tabi olacak. Yani biz ama ilmi öyle yücelttik ki Allah'ın Allah'ın zatı yaptık.
Son nokta koyduk abi onu.
Bir de biz malum anlayışımız yanlış.
Heh.
Yani o Allah'ın ilmi son nokta olarak kabul edince
Biz sadece mevcudatı malum gibi anladık.
Evet.
Aynen öyle.
her şeyi oraya irca ettik. Onun üstü yok kabul edince karıştı.
E, ondan evet. Yani sıf, sıfatı zat yaptık.
Yani, yani öyle gibi oldu.
Bu mesela.
Bir de malum.